Yanıyorum. Kafam yandı, kafam. Nerede bu tabaklar ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Özlem Gök, Özlem Gök.
Demek evin içine girersin ha Hello Neighbor. Ben sana şimdi gösteririm. Seni koca kafalı hayvan ağızlı Hello Neighbor seni. Al sana hamburger. Ama bu hamburgerin bir özelliği var arkadaşlar. İçinden çok güzel ekşi mi ekşi bir şeker çıkıyor. Şunun gibi. Ama ben tabii ne yapacağım? Hello Neighbor bunu dayanamayıp yiyeceği için içine acı sos dökeceğim. Ağzı yansın. Acı sos. Tam da istediğim gibi burada. Şöyle. Bolca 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 döküyorum. Hello Neighbor girer girmez bunu yiyeceği için ne yapacak? Ağzı çok yanacak ve dolabı açacak. O yüzden bu tabakları oraya koyacağım. Kafasından aşağıya düşsün. Şöyle. <laughs> Hepsi kafasından düşecek. Ah, benim kafama düşmesin de. Harika oldu. Ay, acı sos da elime bulaştı, nasıl yaktı?
Sonra ne yapsam, ne yapsam? Dur bunu görüp de şüphelenmesin. Ne yapsam? Ay arkadaşlar baksanıza burada harika abur cuburlarım var. Hello Neighbor bunların peşinde. Ama ben bunları ona yedirir miyim? Yedirmem tabii ki. Ne yapsam? Buldum. Kapının koluna elektrik kablosu hemen dolayayım ve o kapıdan çıkarken çarpılsın. Harikayım ya. Şuralara da şey yapayım da, koyayım da dışarıda daha fazla abur cubur olduğunu anlasın. Şu tavuklu şekere bak. Her tarafa abur cubur serpiştireyim. Oh, en sevdiğim şey ya, sürpriz yumurta. Buraları arasın. Ha, elektrik kablosunu unutuyordum. Neredeydi o? İşte burada. Şöyle açıyorum. Heh. Hello neighbor. Bu sefer evime girdiğin için pişman olacaksın. Hadi bakalım. Aman. Şöyle işte ucuna prize takıyorum. Kapıdan uzak durmak lazım. Ne yapacağım? Evet, şu battaniyeyi alayım. Hello neighbor, sen buraya geleceksin çarpıldıktan sonra. Dinlenmek için bu koltukları değil, çok şapşal olduğun için kesin burayı tercih edeceksin. O yüzden ben de sana şöyle bir tuzak kuracağım. Arkadaşlar siz bu şakayı biliyor musunuz? <laughs> Şöyle gerçekçi olsun, biraz yakın koyayım da. Harika bir koltuk oldu. Çok güzel. Hello Neighbor buraya kenara oturmasın diye ben şöyle koltuğun minderlerini şöyle yapayım. Süper oldu. Hello Neighbor buraya bir oturacak, ayakları tavana değecek ya. Süperim ben. Başka ne tuzak kursam acaba? En son olarak Hello Neighbor'ın üzerine kaşıntı tozu dökeceğim. Ve onu tuvalete kilitleyeceğim. Tuvalette bir şeyler olduğunu sanması için de şöyle kapıyı açık bırakayım. Bütün abur cuburlar burada olsun. Çok güzel oldu. Unuttuğum bir şey var. Hemen getiriyorum.
İşte bu şaka topları. Gel bakalım Hello Neighbor. Harika oldu. <laughs> Şimdi kameradan izlemeye gelir misiniz benimle? Ben hemen kendi köşeme saklanıyorum ve dostum Cemile'yi çağırıyorum. Gel bakalım buraya Cemile. Bizim için gizli kameramanlık yapacak. Cemile hoş geldin. Bak şimdi sana bir şey anlatıyorum. Şu fotoğrafta gördüğün Hello Neighbor var ya, hani şapşal surat, yayvan ağız. Evet. Evet evet. Bunu eve girdiği andan itibaren izliyorsun ve telefonuma görüntü atıyorsun. Tamam mı güzel yavrum benim? Hadi güzel kızım. Hadi.
I'm starting the cleanup.
Aferin sana kızım ya. Herkesten daha akıllısın sen. O zaman şimdi Cemile göreve başlıyoruz.
I'm repositioning. Please stay clear.
Evet kızım. Harikasın. Başarırsın. Oraya değil ya, şuraya, şuraya. Ya benim o, ben. Allah'ım kafayı yedi alet. Yerine dön, yerine. Tamam ya. Senden de yardım isteyen. Heh, aferin, tamam. Hello Neighbor işi bizde. Arkadaşlar yavaş yavaş görüntüler gelmeye başladı.
Nerede bu kız ya? Bütün abur cuburları almaya geldim.
Gördünüz mü? Balkondan giriyor. Sen görürsün Hello Neighbor. Arkadaşlar hiçbirinin evine gizli gizli girilip abur cuburları alınır mı? Hele benimkiler hiç alınmaz. Benden çekeceğim var Hello Neighbor. Ben burada saklanıp bütün olanları buradan izleyeceğim şimdi. Keyifli keyifli. <laughs>
<laughs> Hamburgeri buraya koymuş ya. Sanki benim için hazırlamış. Çok seviyorum bu evi, çok. Bu nasıl hamburger ya? Oho, şekerli.
Evet evet, o hamburger. Ye onu ye.
Yanıyorum. Kafam yandı, kafam. Bardak lazım bana. Tabaklar hep burada ya. Nerede bu bardaklar?
<laughs> Nasıl dayandı ağzı. Seni şapşal seni. Dolabı aç, dolabı.
Ya. Nerede bu tabaklar ya?
Bu ne ya? Bana tuzak mı kurdunuz? Lanet olası insanlar. Ben Hello Neighbor'ım. Hiçbir tuzak bana engel olamaz. İstemiyorum su falan. <laughs> Şuna bak ya. En sevdiğim içecek.
<laughs> Ya tam da planladığım gibi şimdi kapıya gidiyor, görüyorsunuz.
Oh be, bütün acımı aldı. <laughs>
Oy, bu çok canını acıtmıştır. Ama hiç üzülmüyorum sana Hello Neighbor.
Bu ne ya? Kapıyı ayağımla açayım. Çakal bunlar, çakal. Elektrik kablosu çekmişler buraya. Bana kimse engel olamaz. Tuzakçılar bunlar. Oo. Ördek şeker. <laughs> Bu burada olduğuna göre içeride çok var.
Evet evet, şimdi oraya.
<laughs> Kimse yok. Aa! <laughs> Ne oluyor ya? Bu ne ya? Aa!
<laughs> Bütün topları kafasından tek tek döküldü ya, inanamıyorum.
Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Boynum kırıldı, boynum. Bu kadar da tuzak yapılır mı ya? Alt tarafı çikolata yiyeceğim. Ama pes etmek yok. Of, boynum tutulu kaldı. Boynum tutuldu, belim tutuldu. Her yerim tutuldu ya. Oturmam lazım biraz. Buralar mı? <laughs> Kesin bunlara tuzak kurdu bu. Oo, sürpriz yumurta. En sevdiğim. <laughs> Şunu oturup da yiyeyim bari.
Hadi şimdi otur o sandalyeye. Evet, tam ortasına Hello Neighbor, tam ortasına. <laughs>
<laughs> Popom acıdı ya. Yeter artık ya.
Arkadaşlar toplar döküldü. Benim sıram geldi. Kaşıntı tozu. Kaşıntı tozunu dökmeliyim.
Of ya. Bacağım acıyor, kafam acıyor, ağzım yandı. Bütün tuzaklara ben yakalandım ya. Of, bu ne ya? Ne oluyor ya? Çok kaşınıyorum ya.
<laughs> Hello Neighbor, ben sana ne demiştim?
Aa, sen miydin o?
Benim evime giremezsin.
Öldürdün beni ya. Ay, gülme. Ver onu bana. Yiyeceğim onu. Aa!
Git banyo ol hadi, git banyo ol.
Çok kaşınıyorum. Çok kaşınıyorum.
Kaşıntın geçsin, koş koş.
Kaşınıyorum.
Hadi git git banyoya git.
Ölüyorum ya. Ne döktün bana ya?
Hadi bak. Gel bak, banyomu kullanabilirsin. Bu kıyağını da unutma. <laughs> Kilitledim seni içeriye. <laughs> Hello neighbor. Artık kilitledim seni. Buraya hapsoldun. Bak orası tuvalet. Orada istediğin her şeyi yiyebilirsin. <laughs> Arkadaşlar sizin sayenizde ona harika bir tuzak kurdum ve o burada bağırmaya devam edecek. Ben onu polise teslim edeceğim. O zaman şimdilik hoşçakalın.
Açsana kapıyı ya. Kilitledi beni buraya. Siz de like atın arkadaşlar ya. Çektiğim duruma bak.